S T K'larımızın kıymetli temsilcileri, siyasi partilerimizin il başkanları, hepiniz ve değerli dostlarımız, hepiniz düzenlemekte olduğumuz bağımsız Kars Belediye Başkan adayımız Sayın Ayhan Bilgen'in bu verdiği iftara hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz kısa bir süre önce Sayın Başkan'a Gazi Kars İttifakı çatısı altında Alper Tunga Kılıç Bey katıldı. Buradalar, hoş geldiniz. Mekanımızın patronu Emrah Doğu Bey, Büyük Türkiye Partisi İl Başkanı ve şu anda bağımsız, e, Bağımsızlar Hareketimize, Kars, e, Gazi Kars İttifakımıza destek veriyor. Teşekkür ediyoruz. Tayfun Teoman Bey de aramızda Büyük Türkiye Partisi Merkez İlçe Başkanı arkadaşlarıyla beraber hoş geldiler. Erkan Uslu Bey, Saadet Partisi İl Başkanımız. Hoş geldiniz başkanım. Var var. Var, hepsi var. Faruk Topçu Bey, Tek Parti Kars İl Başkanı ailesiyle birlikte burada. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Faruk Bey, Gazi Kars İttifakı'na da destek veriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Adem Alp Bey, İstanbul'dan misafirimiz. Kendisi Saadet Partisi Kars İl Sorumlusu. Adem Bey hoş geldiniz. Sabahattin Gül Bey, Anadolu Gençlik Derneği Kars İl Başkanı, hoş geldiniz. Hakan Tan, Cihan Numa İl Başkanımız, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Türkiye genelinde Genel Başkan Yardımcımız Asuman Özel Hanımefendi de burada aramızdalar. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Şu andaki Bağımsızlar Hareketi'nde Koordinasyon Başkanı Ferhat Özmen Bey ile birlikte yürütüyorlar. Ferhat Bey de Genel Başkan Yardımcımız henüz yeni ulaştı. Hoş geldiniz. Ve bu Bağımsızlar Hareketi çerçevesinde Ercan Yılmaz Bey hemşehrimiz, kendisi Ankara Keçiören Belediye Başkan Adayı. Başkanımıza destek vermek üzere geldi. Özlem Hanım aramızda. Özlem Hanım da beyefendi eşleri, hoş geldiniz. Ve bağımsız adaylarımız Didem Hanım aramızda, İl Genel Meclis Üyesi adayımız. Didem Hanım hayırlı olsun. Burhan Çelebi Bey de Belediye Meclis Üyesi adayımız bağımsız olarak. Burhan Bey'e de merhabalar. Evet, değerli arkadaşlar, sizleri bekletmemek adına muhterem başkanımız da çok kısa konuşmaları sever, uzatınca gözüme de bakar. Ben mikrofonu üç dönem Kars Milletvekili yapmış, İki yıldır Türkiye'nin Sesi Partisi, Ses Partisi Genel Başkanlığı'nı yürütmekte olan ve bir dönemde Kars Belediye Başkanlığı'nı halen de yürütmekte olan, açığa alınarak yürütmekte olan, şu anda da bağımsız Kars Belediye Başkan adayımız Sayın Ayhan Bilgen'e mikrofonu takdim ediyor.
Tekrar afiyet olsun, Allah kabul etsin. Önce mutfaktakilerden başlayalım. Ellerine sağlık, teşekkür ediyoruz. Bir zor organizasyonu hızlıca içinden çıktılar. İkinci teşekkürümü ben özellikle genç arkadaşlarıma yapmak istiyorum. Bu kampanya boyunca kapı kapı dolaşarak broşürlerimizi, Karslılar için yazdığımız mektubu, kitaplarımızı esnafa, evlere dağıtan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Siz değerli basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Bu geriye on günü kalmış kampanyada bizim sesimizin, soluğumuzun duyulmasına katkı yaptınız. Ulusal medyanın, merkez medyanın kutuplaştığı, kamplaştığı ve sadece tarafgirlik yaptığı bir ortamda özellikle objektif davranıp bütün adaylarla birlikte bizim de en azından Karslılarla buluşmamızı kolaylaştırdınız. Çok zor şartlarda gazetecilik yapıyorsunuz. Elbette şehrin sorunlarını gündeme getireceksiniz ve ama aynı zamanda bizim de hemşerilerimize ulaşmamıza yardımcı oldunuz. Ben değerli arkadaşlar, özellikle bugüne kadar bizimle bu çalışmayı yürüten, yani yirmi gündür bu işin yükünü taşıyan arkadaşlara teşekkür için bu organizasyonu yaptım. Önümüzdeki on gün için de birkaç noktayı sadece paylaşmak istiyorum. Biz bu yola çıktığımızda bağımsız olmaz, ancak arkanızda güçlü bir parti olursa seçim kazanılır diyenlere ben hep tersini iddia ettim. Dedim ki Türkiye'de partiler artık toplumun üzerine bir yük, şehirlerin üzerinde bir kambur, partilerin içerisine çöreklenmiş çıkar grupları, ideolojileri, inançları, kimlikleri, siyasal projeleri sadece araçsallaştırıyorlar. Ne yazık ki şehirden çok, ülkeden çok kendi kişisel çıkarlarının dertlerindeler ve bunu da kişisel çıkar olarak ifade edemedikleri için, şahsi rantlarını örtmek için ideolojiyle, inançla adeta sosluyorlar, süslüyorlar ve toplumu kutuplaştırıyorlar, kamplaştırıyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün asla polemik yapmak niyetinde değilim. Hiçbir siyasal propaganda içeriği taşıyan bir şey de söylemeyeceğim. Ramazan günlerindeyiz. Geriye on gün kaldı. Halep oradaysa arşın burada. on gün sonra hepimiz boyumuzun ölçüsünü alacağız. Bu şehir kimi takdir ediyor?
Kime onay veriyor, kime yol veriyor ve kimi bu şehrin yönetiminde görmek istiyor, hep birlikte göreceğiz. Onun için iri laflar, büyük laflar etmek yerine ben çok basit bir çağrıyı bir kere daha huzurlarınızda yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bizim açımızdan geçen bir buçuk yılın, yani birlikte olduğumuz, sonra haksız biçimde görevden alındığımız üç buçuk yıl üzerinden geçmiş olmasına rağmen o bir buçuk yılın bizim açımızdan ifade ettiği iki tane büyük kazanım var. Evet, yeniden çöpler toplanmamaya başlanmış. Yeniden işte yollar bozulmaya başlamış ama çöp toplanır arkadaşlar. Yol yapılır, su sorunu çözülür. Diğer bütün ihtiyaçlar, işte şehrin imar planını bitirmiştik. Bazı adaylar hala bilmiyor şehir imar planını yeniden yapacağız diye vaatte bulunuyorlar. Oysa meclisten geçti, onaylandı. Yeni bir belediye yapmayacaklar. Mevcut belediyeyi yönetecekler. Dolayısıyla o imar planı geçerlidir. Onun gereğini yapacaklar kim kazanırsa. Ama arkadaşlar, bütün bu maddi kazanımlardan, maddi ihtiyaçlardan daha önemli iki şey kazandırdık bu şehre. Bunlardan birisi şehri birlikte yönetmek. Yani katılımcılık, yani kimseyi dışlamadan, kimseyi inancı, etnik kökeni, siyasi görüşü, oy verip vermemesini bir kriter haline getirmeden şehri birlikte yönettik. Ben bu konuda çok net bir çağrıda bulundum. Dedim ki yine aynı mantıkla hareket edecek misiniz? Yoksa kelle hesabına dayalı, sadece sayısal çoğunluğa dayalı demokrasinin kokuşmuş, çürümüş, biz daha kalabalığız, dolayısıyla siz bize boyun eğeceksiniz, biz sizi yöneteceğiz anlayışıyla mı Kars'ı yönetmeye çalışacaksınız? İki adaydan da bir cevap çıkmadı arkadaşlar. İkinci önemli çağrım şeffaflıkla ilgiliydi. Bakın biz bir buçuk yıl hesapları düzenli biçimde astık. Ama değerli arkadaşlar, belediyede şeffaf olmanız için önce kendi özel hayatınızda şeffaf olmanız gerekiyor. Ben mal varlığımı açıklarken bir propaganda olsun diye, reklam olsun diye açıklamadım. Birilerine örnek olsun diye açıkladım. Onlar da eğer helal kazanmışlarsa, hesabını veremeyecekleri bir kuruş yoksa, malları mülkleri kendi zenginlikleridir. Allah zenginliklerini artırsın. Öyle bir derdimiz yok, öyle bir rekabet, husumet duygusuyla falan çağrı yapmadık. Ama belediyeyi şeffaf yönetecek olan önce kendi hesabını, kendi özel hayatıyla, malıyla, mülküyle ilgili hesabını iyi verir. Değerli arkadaşlar, iki rakibimiz var. Birisi öğretmen, birisi öğretim üyesi. Bir öğretmen ve bir öğretim üyesinin ne kadar malı olabilir? Yani emeğiyle çalışmışsa, başka bir işle uğraşmamışsa, babasından da büyük mal mülk kalmamışsa, bazı büyük şehirlerdeki adaylar gibi değilse durum, galiba vasat, makul, geçinme sınırının biraz üzerinde tasarruf olabilir. Ama üçüncü kez huzurlarınızda çağrıda bulunuyorum.
Büyük laf etmek yerine lütfen şu mal varlığınızı açıklayın. Açıklayın ki Karslılar bilsin, siz de çok şeffaf, dürüst siyasetçiler olarak bugüne kadar hesabını veremeyeceğiniz hiçbir şey yok. Yarın da belediyeye geldiğinizde bu halkın kör kuruşunun hesabını soracağınızı, hesabını vereceğinizi hissettirmiş olursunuz. Ama arkadaşlar sanki duvara konuşuyorum. Belediye ile ilgili büyük büyük laflar ediyorlar. Sükseli projeler yayınlıyorlar. Devasa hayal ürünü eserleri kamuoyuyla paylaşıyorlar. Ama nedense lütfedip mal varlıkları ile ilgili iki çift laf etmiyorlar. Değerli arkadaşlar, gayet basit bir şey. Zaten kazandığınızda bir zarfın içerisine mal varlığınızı yazıyorsunuz liste olarak. Sizin ve yakınlarınızın mal varlığını devlete veriyorsunuz kapalı zarf. Sonra bittiğinde tekrar yine mal bildirimde bulunuyorsunuz. O görev boyunca haksız bir kazancınız var mı yok mu bu ortaya çıkıyor. Ama değerli arkadaşlar, devletin bildiğini kuldan niye saklıyorsunuz? Allah'ın bildiğini kuldan saklama ihtiyacını niye hissediyorsunuz? Eğer savunulamayacak bir şey yoksa, gayet helal lokmaysa, helal kazançsa Karslılar kendilerini yönetmeye talip olan kişilerin malını, mülkünü bilsin değerli arkadaşlar. Bilsin ki sonrasında daha önceki belediye başkanlarında olduğu gibi devasa bir zenginleşme, çoluk çocuğuna oteller, televizyonlar, bilmem neler, yurt dışında yatırımlar olduğunda bu paranın Karslı'nın cebinden çıkacağını, Kars'taki işçinin alın terinden çalındığını da herkes bilsin. Ben onun için değerli arkadaşlar bu çağrıyı sizin aracınızla bir kere daha yapıyorum. Bu üçüncü kez yaptığım çağrı. Umarım artık duymazlıktan gelmezler. Ben şahsi bir merak içerisinde değilim. Beni hiç ilgilendirmiyor mal varlıkları. Ama kendi partililerine saygının gereği budur. Bu şehre, bu seçmene saygının gereği budur. Artık dünyanın her yerinde şeffaf demokrasi her şeyin hesabını vermektir değerli arkadaşlar. Yani bize sosyalist numaraları çekip, bize milliyetçi nutuklar atıp eğer çok büyük mal mülk yığmışsanız bunu nereden yığdığınıza dair de gayet tabii hesap vereceksiniz. Siyasete soyunan herkes gizli saklı hiçbir şeyin olmayacağını bilerek soyunmuş olmalı. Böyle girmeli bu işler arkadaşlar. Yoksa sadece otobüs gezdirerek, sadece billboard doldurarak, sadece kuru gürültü yaparak eğer seçmeni kandıracağınızı sanıyorsanız hayal kuruyorsunuz. Karslı her şeyin farkında, her şeyi biliyor. Dolayısıyla da bunu da bilmek istiyor. Ben onların adına tekrar bu hatırlatmayı yapıyorum. Size teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Umarım sükunet içerisinde, huzur içerisinde bu son on günü birlikte değerlendiririz. Değerli arkadaşlar, çok büyük reklam harcamaları yapanlar var.
Özellikle ulusal medya ve internet medyasında bizim tabii öyle bir gücümüz yok. Dolayısıyla sizlerden üç isteğim var dedim. Bunlardan birincisi, bugünden itibaren son on gün bizim sosyal medya paylaşımlarımızı sizin de gönüllü olarak fedakarca yapmanız ve mümkün olduğu kadar görünür olmamızı sağlamanız. İkincisi değerli arkadaşlar, ben bu şehirde dört kez seçime girdim. Daha öncesinde de Konya'da, Adana'da seçim çalışmalarında aday oldum ama bu şehirde dört kez seçime girdim. Siyasette öğrendiğim bir tek şey var. Asla seçmeni ikna eden siyasetçinin kendi siyasi propagandası değildir. Seçmeni ikna eden halkın kendisidir. Yani halkın siyasi hesabı olmayan, beklentisi, bir çıkarı, bir menfaati olmayan çevreler ancak eğer bir adayı, bir siyasi görüşü anlatırlarsa halk ona daha büyük teveccüh gösterir, daha büyük bir ilgi gösterir. Bizi bugüne kadar, bu noktaya kadar getiren Kars'taki sessiz çoğunluktur. İsimsiz kahramanlardır. Hiç kimsenin tanımadığı, bilmediği İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan Kars düzgün yönetilsin diye, Kars pislik içinde kalmasın diye buraya destek olmak için buradaki tanıdıklarını arayanlardır. Bugünden itibaren sizin de bu son on günü sıkı tutmanızı, birebir temas kurmanızı özellikle istiyorum. Çünkü sizin güven esaslı temaslarınız değerli arkadaşlar, bizim otobüsümüzden de, afişlerden de, her şeyden daha güven verici ve daha değerlidir. Değerli arkadaşlar, son çağrımız da hani partilerin sandık kurullarında beşer tane biliyorsunuz, beş daha doğrusu e, partinin seçime girme hakkını elde etmiş beş partinin temsilcileri oluyor. Seçim boyunca çalışmak nasıl önemliyse, değerliyse seçim günü oylara sahip çıkmak, oyları çaldırmamak, oyun hesabını doğru tutmak da en az onun kadar önemlidir, en az o kadar değerlidir. Dolayısıyla buradan bütün hemşerilerime özellikle çağrıda bulunuyorum. Biz gönüllüler ordusuyla bu çalışmayı yaptık. Kim hangi sandıkta oy kullanacaksa kendisini bir gözlemci gibi bir biçimde oradaki tutanağın sonucunu alıp sadece bizimle paylaşmak konusunda bizimle dayanışma içerisine girmelerini istiyoruz. Öyle inanıyoruz ki nasıl çalıştıysak, nasıl halkın gönlünde taht kurduysak, nasıl bir buçuk yıllık hizmetimizle bir güven oyu isteme hakkını, yüzünü kendimizde buluyorsak, sandık günü de verilmiş oyları koruma konusunda aynı hassasiyeti, aynı duyarlılığı, aynı çabayı ciddiyetle ortaya koyacağız değerli arkadaşlar. İnşallah seçimler hepimiz için, ülkemiz için, şehrimiz için hayırlı olur. Biz yarım kalmış işleri tamamlamak üzere bu yola çıktık. Daha önce söz verdiğimiz şeyleri yaptık. Yine söz veriyoruz ve sözümüzün arkasında da sonuna kadar duracağız. Hepinize tekrar afiyet olsun. Sağ olun.
Bağımsız Belediye Başkan adayımız Ayhan Bilgen Bey'e bu konuşmadan dolayı teşekkür ediyoruz. Aramızda seçim çalışmalarını koordine eden Hayati Mehmetoğlu Bey var. Hoş geldiniz. Ve son olarak da e, takdim edeceğim, e, ismini okuyacağım. Türkiye'nin Sesi Partisi İl Başkanımız, kurucu üyemiz Sedat Cihangir Bey ve bu akşamki iftarımızın da ev sahibi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.